Sephora alışverişimde daha önceden hiç yaşamadığım bir şey yaşadım ama önce aldıklarımı göstereceğim. İlk olarak Byoma'dan böyle bir göz kremi aldım. Benim göz altlarım egzamalı, yani bayağı sorunlu aslında. Bu da bariyer onarıcı bir gözaltı kremi olduğu için bunu almak istedim. Bu markaya bayılıyorum ben. Daha önceden e, misini kullanmıştım ve iki üç kere aldım. Hala kullanmaya devam ediyorum. Umarım göz altlarıma iyi gelir. Bir diğeri Rare Beauty'den lip oil aldım. Ben de Rare Beauty'nin başka bir lip oil'i vardı. Çok seviyordum. Çünkü inanılmaz kalıcı. Bunlar böyle parlak oluyor ama altında kalan renk o kadar tatlı oluyor ki inanılmaz güzel. Diğeri Laneige'in bu lip serumu. Bunun rengi inanılmaz ve o kadar yumuşacık bir şey ki size anlatamam. Şimdi de bunu sürmek istiyorum. Paketlemesi çok tatlı zaten. Bu donut aplikatörden olan. Rengini şöyle göstereceğim. Cam gibi bir dudak yapıyor. Keşke başka renklerini de alsaydım. Çok pişmanım almadığım için. Ve o kadar güzel kokuyor ki. Bakar mısınız? Yaşadığım ilginç olaya geliyorum. Bana sample verdiler Sephora'dan. Bu gerçekten çok nadir bir olay olduğu için bunun videosunu çekmek istedim. Şöyle bir Chloe parfüm. Denemedim. Bunu denemek istiyorum. Bir de Guerlain'den bir şampuan sanırım. Conditioner'mış pardon. Deneyeceğiz bakalım. Mutluyum yani. Sonunda sample alabildim. Teşekkürler.